İnkılap Tarihi konu tekrarları ikinci video ile beraberiz. Bugün Birinci Dünya Savaşı'ndan önce Osmanlı'nın durumundan bahsedeceğiz. Üç kavram üzerinde duracağız. 1. Kapitülasyonlar. 2. Duyunu umumi. 3. Azınlık isyanları. Kapitülasyonlarla başlayalım. Sözlük tanımıyla bir ülkenin bir başkasına ülkeye verdiği, bir devletin bir başka devlete verdiği siyasi, ekonomik ve hukuki ayrıcalıklardan bahsediyoruz. Peki nedir bu ayrıcalıklar? Kısa bir videomuz var, onu bir izleyelim.
Hünkârım, elçi Monsieur Faure ile uzun bir müzakere ve mükalemede bulundum.
Fransızların asıl derdi neymiş? İttifak dışında bir istekleri var mı?
Bir ticaret anlaşması yapıp askeri ittifakı onun arkasına gizlemek niyetindeler.
Tüccarlarına imtiyaz mı istiyorlar?
Limanlarımızda ve diğer gümrüklerde bizimle aynı vergiyi ödeyecekler. İbadetlerini hür bir şekilde yapacaklar. Bir suç işlendiğinde davaya kadılarımız değil, kendi mahkemeleri bakacak. Bir Fransız öldüğünde eşyaları elçiliğe teslim edilecek, gemilerine dokunulmayacak, karada ve denizde esir alınmayacaklar. Talepleri bunlar. Ve tabii aynı hakları kendi ülkelerinde bizim için de sağlayacaklar.
Sen ne cevap verdin?
Bu bir antlaşma değil, ancak yüce hünkârımızın bir ihsanı olur dedim.
Başlangıçta Avrupa'daki Hristiyan birliğini bozmak için sadece Fransa'ya verilen kapitülasyonlar zaman içerisinde Osmanlılar güç kaybedince diğer Avrupalı devletlere de verilmeye başlandı. Osmanlı'nın son yıllarına gelindiğinde 30'dan fazla devlete kapitülasyon verilmişti ve bu farklı devletler Osmanlı topraklarında diledikleri gibi ticaret yapıyorlardı. Şimdi Osmanlı'da el tezgahlarında üretilen, küçük atölyelerde üretilen ve yüksek vergilerle, devlete karşı yüksek vergiler ödeyerek ayakta kalmaya çalışan üreticiler, esnaflar tarafından satılan malların karşısında rakip olarak Avrupa'da fabrikalarda, büyük tesislerde, modern atölyelerde üretilen ürünlerle çıkıyorlardı ve Osmanlıların bu ekonomik yapıda dayanma şansları yoktu. Yani kapitülasyonlar karşısında Osmanlıların dayanma şansı yoktu. Osmanlı vergi gelirlerinden mahrum kaldı büyük ölçüde. Savaşlarda zaten artık tazminat gelmiyor. Bunun üzerine Osmanlılar da dış borç alma yoluna gittiler. Osmanlıların aldıkları dış borç bir süre sonra artık ödenemez hale geldi. Yani neydi? Osmanlı orduda yenilik yapacak, dış borç alıyordu. Dış borcu ödeme taksidi gelmişti. Ödeyemiyordu. Borç alıp borcu borçla ödemeye çalışıyordu. Ya da içerideki borçları kapatmak için borç alıyordu. İşte demiryolu yatırım yapacaktı. Osmanlı borç alıyordu. Ve en son dedi ki ben içerideki borçlarımı ödeyemiyorum.
Sonra dedi ki ben dışarıdaki borçlarımı da ödeyemiyorum. Ve bunun üzerine Avrupalılar Duyunu Umumi adını verdiğimiz, bazı kitaplarda Duyunu Umumi geçen bir kurum oluşturdular. Bu kurum Osmanlı'nın bütün alacaklarına el koydu. Daha doğrusu önemli vergi gelirlerine el koydu. Burada vergi gelirlerini topladı. O vergi gelirlerinin daha faydalı olabilmesi için gereken düzenlemeleri yaptı. Ki bununla ilgili kısa bir videomuz var. Onu da bir izleyelim.
Hünkârım, Duyunu Umumiye Şefi yakalanan mallarla alakalı Bab-ı Ali'ye arzuhaller gönderiyor.
Ne diyorlar?
Duyunu Umumiye anlaşmalarına göre Osmanlı'nın maden ticareti yapma hakkının olmadığını söylüyorlar.
Videoda da gördüğünüz gibi Osmanlı Devleti kendi toprakları içerisinde artık ekonomik bağımsızlığını tamamen kaybetmiş durumda. Kendi vatandaşından ne kadar vergi toplayacak, bu vergiyi nasıl değerlendirecek, bunun kararını Osmanlı veremiyor. 7 veya 8 yabancı üyeden oluşan Duyunu Umumiye Kurulu, Duyunu Umumiye Heyeti Osmanlı adına bu düzenlemeyi yapıyor. Gelelim bir diğer noktaya, azınlık isyanları. Şekildeki harita Osmanlı'nın etnik yapısını gösteriyor. Anadolu'nun büyük bölümüne bakacağınız zaman Türk nüfusun çoğunlukta olduğunu görüyorsunuz. Balkanlara doğru gittiğiniz zaman Türk nüfus var. Yeşille gördüğünüz yerler veya maviyle sarıyla gördüğünüz yerlerde farklı etnik unsurları getiriyor. Geçen videoda Fransız İhtilali'nden sonra ortaya çıkan milliyetçilikten bahsetmiştik sizinle birlikte. Ve milliyetçilik akımının Osmanlı topraklarında daha fazla can bulabilmesi için Rusya'nın veya öbür Avrupalı devletlerin kışkırttığını söylemiştik Osmanlı'daki azınlıkları. Bu kışkırtmalar gerçekten işe yarayacak onlar adına. Sırplar ve Yunanlılar başta olmak üzere pek çok etnik unsur Osmanlı'ya karşı farklı tarihlerde isyanlar çıkaracaklar ki 1908 ile 1914 arasında yaklaşık 400 azınlık isyanı görecek Osmanlı Devleti. Bir taraftan ekonomik sorunlar, bir taraftan azınlık isyanlarıyla boğuşan Osmanlı'nın eski o büyük güçlü günlerine ulaşabilmesi için çözüm önerileri tartışılmaya başlanacak ve Osmanlı'nın aydın kesimi diyebileceğimiz insanlar tarafından farklı çözümler ileri sürülecek. Bunlardan birincisi batıcılık. Yani batıdaki yeniliklerin modern olarak görebileceğimiz bilimde, teknolojide ne varsa ya da siyaset anlamında yenilik olarak ne varsa bunların Osmanlı'ya getirilmesi, ülkenin yeniden güçleneceği düşüncesini savunuyorlar.
İkinci olarak Osmanlıcılığı göreceğiz. Hatırlarsanız Osmanlı Devleti'nde görevde yükselmenin ön koşulu Müslüman olmaktı. Yani etnik kimliğinize bakılmıyordu, inancınıza bakılıyordu. Osmanlıcılık fikrini savunanlar bu düşünceden vazgeçilmesi gerektiğini, imparatorluk içerisinde yaşayan herkesin Osmanlı vatandaşı kabul edilmesi gerektiğini söylüyorlar. Bu aidiyet duygusunu kazandırabilirsek kimse Osmanlı Devleti'ne bir daha kolay kolay isyan etmez gibi bir düşünceyle hareket edecekler. Zaten bu düşünceleri, bu Osmanlıcılık anlayışının sonucunda da Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Kanunu Esası ve Birinci Meşrutiyet ve sonrasında da İkinci Meşrutiyet uygulamalarını göreceğiz. Tanzimat Fermanı dediğimiz olay Osmanlı tarihinde bir ilk. İlk defa Osmanlı padişahı kendi rızasıyla hukukun üstünlüğünü kabul edecek ve vatandaşlık hakları konusunda da Türk tarihinde belki de ilk yasal düzenleme olacak Tanzimat Fermanı. Fermanın kabul edilmesinde hem Osmanlıcılık duygusu var. Yani azınlıklara da bazı haklar verelim. Onlar da kendilerini bu devletin bir parçası saysınlar düşüncesi var. Bir taraftan da kendi valisi Mısır'da isyan edince ona karşı zor durumda kalan Osmanlı Avrupa'nın desteğini kazanmaya çalışıyor. Azınlıklara bazı haklar vererek. Tanzimat Fermanı ile ilgili son bir cümle söyleyecek olursak, azınlıklar ülkede Türklerle artık aynı seviyeye, aynı haklara büyük ölçüde kavuştular diyebiliriz. Sonrasında Islahat Fermanı'na geliyor. 1856'da kabul edildi Islahat Fermanı. Avrupalıların iç işlerimize karışmasını engelleme adına Osmanlı'nın apar topar çıkardığı bir fermandı belki de. Ve ilk defa imparatorluk sınırları içerisinde gayrimüslimler Türklerden daha üstün, daha avantajlı duruma geçtiler ki Islahat Fermanı'nda zaten Türkler arasında bir kırgınlığa, bir kızgınlığa sebep oldu. Osmanlıcılık yolunda atılan bir diğer adım Kanuni Esasi ve Birinci Meşrutiyet'in kabulü. Türk tarihinde ilk defa bir anayasa kabul edildi. Kanuni Esasi ve arkasından yapılan seçimlerle beraber Birinci Meşrutiyet ve ilk Osmanlı Meclisi, Meclisi Mebusan kapılarını açtı. Padişah Abdülhamit gerçi bir sene sonra Rus Savaşı'nı bahane ederek meclisi kapatsa da tarihimizdeki önemli olaylardan birisidir Meşrutiyet'in ilanı. İlerleyen zaman içerisinde Osmanlı'da bir grup insanın çalışması, ısrarları, baskıları artık ne derseniz ikinci Meşrutiyet'in ilanı geldi. Ekrandaki görsel Yunanistan'da yayınlanan bir gazeteden alınmış. Meşrutiyet'in ilanıyla beraber özgürlüğün, hürriyetin, eşitliğin geldiğini anlatıyor.
Baştan dediğimiz gibi 4 tane çözüm önerisi vardı. Bu isyanlar, biraz önce bahsettiğimiz Sırp ve Yunan isyanları Osmanlıcılık düşüncesinin tamamen boşa çıkmasına sebep oldular. Yani işe yaramadı Osmanlıcılık düşüncesi. Bunun üzerine devlet veya ülkedeki aydınların bir grubu İslamcılığı savunmaya başladılar. Neydi İslamcılık? Tamam, gayrimüslimler gitmek istiyorlarsa gitsinler. Biz ülkedeki Osmanlı topraklarındaki Müslümanlarla birlik halinde yaşamımıza devam ederiz. Devleti Ali Osmani Müslümanlarla varlığını devam ettirir. Ama Araplar da, yani Müslüman Araplar da artık bizimle yaşamak istemiyorlar. Onlar da arka arkaya isyanlar çıkaracaklar. Onlar da ayrılmak isteyecekler. Bunun üzerine son çare Türkçülük devreye girdi. Dedik ki tamam, hiçbirisi bizimle yaşamak istemiyorsa biz de onlarla yaşamak istemiyoruz. Türkler kendi devletlerinde bağımsız olarak yollarına devam ederler. Ve uzun lafın kısası, kurtuluş önerilerinin dördü de Osmanlı'yı kurtarma noktasında işe yaramadı.
Burada zaten şöyle bir ekleme de yapabiliriz. Şayet Batıcılık, Osmanlıcılık, İslamcılık ya da Türkçülük düşüncelerinden birisi işe yaramış olsaydı Osmanlı Devleti yıkılmazdı. Ama şu anda işlediğimiz dersin konusu Osmanlı'nın nasıl yıkıldığı ve Osmanlı'dan sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin nasıl kurulduğu. Yani tekrar söylüyorum, bu dört çözüm önerisi de Osmanlı'yı kurtarma noktasında işe yaramamıştır. İkinci videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere.